Seninle daha fazla tartışmak istemiyorum. Lakin Efnan'a bu şekilde davranmana müsaade etmem.
Yahu Aziz, kız geldi dükkanımı bastı. Çalışanlarımın önünde etmedik hakaret bırakmadı. Sen de gelmiş benden mi hesap soruyorsun?
Ne olursa olsun o senin gelinin artık. Bir payidar olacak. Ona göre davran.
Aziz, madem kıza bu kadar ehemmiyet veriyorsun, önce nikah işini hallet. Milletin dilindesiniz, aynı evde nikahsız yaşıyorlar diye.
Haklısın amca. Etrafımda dönen oyunlardan pek vakit bulamadım. Ama merak etme, yakın zamanda onu da yapacağım.
Ama hesap sormaya her zaman vaktim var maşallah. Ben uyku uyuyamıyorum ya, ailenin ahvalini düşünmekten geceleri. Senin mevzun bu mu? O silahları da teslim etmedin. Bütün aile tehlike altında.
Sana silahları teslim etmeyeceğimi söylemiştim.
Ben sana bunun sonunun ne olacağını izah ettim değil mi?
Kararım değişmeyecek.
Her şeyi de öğrendin. Hala neyin peşindesin? Ne zaman duracaksın Aziz? Ölümüme sebebiyet verecektin. Yarım bıraktığın işi bitirmeye mi geldin?
Durun, geri durun. Yaklaşmayın. Açın kapıyı. Açın kapıyı. Bir dakika, bir çekilin şuradan. Çekil. Çekilin bir dakika. Öyle elinizi kolunuzu sallaya sallaya dükkanlara girdiğiniz günler bitti. Tamam. Önce herkes karnesini alacak. Ne yerse, ne kadar yerse o karneye işlenecek. Biz ne kadar istersek o kadar yiyeceksiniz. Anlaşıldı mı? Herkes kanunlara uyacak.
Sana yazıklar olsun. Gavurdan da zalim oldun. Nasıl Türksün sen?
Sabahtan beri açız. Torunlarım aç. Bir tas çorba kaynatamıyoruz.
Laflarınız o kadar ağır ki vallahi yüreğimi dağladı. Karnını doyurmak isteyen varsa sıraya geçsin. Hadi. Hadi sıraya hadi.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Ne işin var senin burada?
Aziz. Aziz, ben burayı satın aldım biliyor musun? Sen istemedin ama bak benimle ortaklık yapmak isteyen başka birileri çıktı. Bundan sonra böyle. Hoşuna gitse de gitmese de. Bundan sonra hepiniz bir lokma ekmek için bana geleceksiniz. Hepiniz. Ha bu arada karnesini almayana bu dükkanda zırnık yok. Haberiniz olsun. Tamam. Hadi sıraya geç. Hadi. Hadi.
Beyim ne olacak şimdi? Ne yapacağız biz? Böyle giderse aç kalırız.
İşler nasıl gidiyor Monsieur Galip?
En iyi dokuyucularımı Aziz aldı. Ama yine de şükür iyi gidiyoruz.
Çok güzel. Ben de size bir şey vermek için burada rahatsız ediyorum. İlk karnenizi ben vereyim. Buyurun.
Nedir bu Mösyö?
Küçük bir formalite. Bundan sonra herkeste böyle bir karne olacak. Yedikler, içtikler, her şey oraya yazılacak. Merak etmeyin. Sizin için elbette karneye gerek yok. Size böyle halk gibi değerlendirmiyoruz. Siz bizim dostumuzsunuz.
Çok naziksiniz. Ama erzak üstünden ambargo biraz ağır bir karar değil mi? İnsanlar aç kaldıkları zaman her şeyi yaparlar. Örneğin size karşı ayaklanabilirler. Farkında mısınız?
Böyle bir şeye kalkışan bedelini öder. Biz her şey için hazırlıklıyız.
Evet. Yine de böyle bir uygulama Fransız hükümetini kötü duruma düşürmez mi?
Evet ama yeğeniniz halkı bize karşı kışkırtınca biz de böyle bir önlem almak zorunda kaldık. Ondan aldıkları güçle karşımızda durmaya başlamışlardı.
Monsieur, Aziz artık bir tehdit teşkil etmiyor biliyorsunuz.
Evet ama bize karşı kışkırttığı halka da bir şekilde terbiye etmek gerekliydi. Biliyorsunuz Türklerde terbiye etmenin tek yolu aç bırakmak. Haksız mıyım? Teşekkürler.
Kız kalk. Al kalk bakma öyle. Kalk su getir. Daha ipler yıkanacak.
Ama hava çok soğuk, ellerim üşüyor.
Oo, hanımefendinin elleri üşüyormuş. Kalk çabuk, etlerini bükerim senin.
Monsieur Galip, sizinle konuşmak istediğim başka bir mevzu var. Aziz'in silahla bize gelmesi gerekli.
Başka çaresi yok. Aziz onları teslim edecek.
Ama siz onun amcasısınız. Belki ikna edebilirsiniz. Mesele daha büyümeden silahlar bize gelse iyi olur.
Ankara'dan haber geldi. Yarın gece teslim alacaklar silahları.
Nerede?
Sınırda.
Şehre gıda sokmamız lazım.
Biliyorum. Kıtlık başlayacak. Ankara'da yardım etmek istiyor. Lakin en zor şey.
Zor değil, elimizde fırsat var.
Ne fırsatı?
Tüm şehrin sofrasına aş koyma fırsatı.
Nasıl olacak?
Sınırda silahları verirken erzak alacağız. Şehre getireceğiz.
Delirdin mi sen?
Ben hep deliydim zaten. Ankara'ya bir telgraf daha çek. Bana haber ver.
Quand au bout de 8 jours, le repos terminé, on va reprendre les tranchées. Notre place est si utile que sans nous, on prend la pile. Mais c'est bien fini, on en a assez, personne ne veut plus marcher. Et le cœur bien gros, comme dans un sanglot, on dit adieu au civelot. Payez-la de votre peau.
Bonjour mademoiselle.
Ah, bonjour madame. Bienvenue.
Fransa'dan sipariş ettiğim özel parçalar geldi mi?
Ah, henüz gelmedi.
Çok üzüldüm. Üzerimde göreceğim için çok heyecanlıydım oysa ki.
Ne hoş bir ayakkabı bu.
Evet madame. Bunlar özel yapım dans ayakkabıları.
Anladım, sahibi var diyorsunuz yani.
Vardı, lakin artık yok. Monsieur Pierre özel sipariş etmişti.
Monsieur Pierre neden dans ayakkabısı sipariş etti?
Aziz Payidar'ın nişanlısı küçük hanım için.
O köylü kız için mi?
Monsieur Pierre küçük hanımın görgü kurallarını öğrenmesi için çok yardımcı oluyor.
Enteresan. Nerede öğretecekmiş?
Evinde. Lakin ilk derste mazeret gösterdi.
Abam dur, abam dur. Bir lokmacık kızsın sen. Nasıl kaldıracaksın sen kendin kadar tuğlayı? İnsafları kalmamış.
Sen o adamlara bağıran abasın.
Oyum ya. O Veysi olacak adam da benim babam.
Sen onun kızı mısın?
Kızıyım ya. Senin ne işin var benim babamla?
Ben onun yanında kalıyorum.
Sen babamla mı kalıyorsun?
He ya, anamın akrabasıymış öyle dedi.
Anan nerede senin?
Yok benim anam. Kardeşimi doğururken öldü. Artık ne anam ne kardeşim var. Anasızlık çok zor ama. Ben anamı çok özlüyorum.
Bilirim ben, anasızlık çok zor.
Senin de mi anan yok?
Yok. Benimki de sen yaşlarındayken öldüydü.
Ya ben anasızlığa dayanamıyorum. Anamı çok özlüyorum. Hep ağlıyorum. Sen ağlıyor muydun abla?
Ağlıyordum ya. Bak hala ağlıyor. Ama sen ağlama olur mu? Ben seni yalnız bırakmayacağım, alacağım götüreceğim seni.
Yok ben istemem, gelmeyeceğim.
İyi de ne oldu şimdi, demin ağlıyordun.
İşim uğraşım var.